Maç boyunca özel güvenlik görevlilerinin sırtları sahaya, yüzleri tribüne dönük şekilde oturduğu plastik sandalyeler.
Oturdukları.
Bu ne demek? Daha karşıdan gelen üç beş kişiyi gördüğünde sandalyesini bırakıp arkasını dönüp kaçan güvenlik görevlilerinden bahsediyoruz.
Murat Çelik, kaçıyorlar. Bir, bir şey söyleyeceğim. Ne, e, Celal Bey'in bir itirazı var. Ne, ne itirazınız Celal Bey?
Tabii.
Murat'cığım merhaba.
Merhaba merhaba.
Ee, yani sen bir şeyler savunuyorsun ama ben hiçbir şey anlamadım. Yani e, sanki biz burada hiçbir şey bilmiyoruz. Sen oradan başka bir şey görüyorsun. Ee, daha maça bile gelmedin herhalde. Oradan başka bir şey anlatmaya çalışıyorsun ama e, ne demek konu, yani karnından konuşuyorsun bence. Bence bir şey söyleyeceksen tam söyle. Ee, bir kere senin patronun Türk futbolunun e, affedersin içine etti. E, Beşiktaş'ın içine etti. E, ondan sonra sen bu konuları başka bir şey mi yapmak istiyorsun? Ne yapıyorsun? Tam açıkla bize. Karnından konuşma. Bize bir şey öğretme yani. Bizim ihtiyacımız yok. Herkes her şeyi biliyor yani. Gülme bir de karşımda. Ne gülüyorsun?
E, bu sevi bu bu, bu seviyeyle mi konuşacağız?
Evet, senin seviyene indim işte. Sen bizi gerizekalı yerine mi koyuyorsun yani?
Peki devam edin siz, ben ben dinlerim buradan.
Ee, sen bizi gerizekalı yani ne anlatıyorsun sen? Ya anlattığın bir şeyi bir doğru adam gibi açıkla da biz de anlayalım.
Celal Bey sizin bir hus...
Yani sabrettim sabrettim de en sonunda patladım yani. Yani ne anlatmaya çalışıyorsun sen ya?
Celal Bey, Celal Bey sizin bir sizin bir husumetiniz mi var?
Seni niye bağlamışlar ki seni?
Ee, bu kadar
Yok, benim arkadaşım diyor ama ben böyle karnından konuşan insanları sevmem.
ama bu, bu denli büyük tepki göstermenizi gerektirecek bir durum yok ortada.
Var ama sabahtan beri bize bilgi yani biz bilmiyoruz bir şeyler de o kendi kendine anlatıyor.
Yani biz soruyoruz, Murat Çelik de bize cevap.
Tamam ama be, bizim bildiğimiz şeyi ben bir de anlatmanıza gerek yok yani, kusura bakmayın, o zaman ben gideyim o kalsın. Teşekkür ediyorum. Kalın Murat'la bir şey zannediyorsunuz ama hiçbir şey değil işte.
Bizim tarafsız bizim tarafsız bölgede hiç böyle bir şey olmazdı. Ee, ama